Arkadaşlar, ÖSYM tadında eleyici, belirleyici bir soru. Bu on altı çarpı on iki denemelerimde olan en sağlam sorulardan bir soru. Birçok arkadaşımız da zaten bu soruda takılmıştı. Şimdi ben bu soruyu çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü ÖSYM bunu sıklıkla soruyor. Daha önce T Y T'de ve K P S S'de bu soru tarzını denedi. Hatta D G S'de de benzer mantıkta yine denedi arkadaşlar. Dolayısıyla bu soru tarzı bizim için çok önemli. Ben tüm detaylarıyla sakin sakin anlatmak istiyorum. Bir okuldaki öğrencilerden üç dört beş kişilik takımlar oluşturulduktan sonra bu takımların takımdaki kişi sayısına göre sayıca dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte verilmiştir. Bakın bu, e, takımların bu takımların takımdaki kişi sayısına göre sayıca dağılımı. Yani mesela dört kişilik takımların sayısı bu. beş kişilik takımların sayısı bu. üç kişilik takımların sayısı bu. doksan, yüz elli daha iki yüz kırk, üç yüz altmıştan çıkarın. Buraya ne kaldı arkadaşlar? yüz yirmi derece kaldı. Devam ediyorum. Sonra üç kişilik takımların bir bölü beşindeki öğrencilerin, bakın noktalı virgülün anlamı burada çok önemli. bir bölü üçü diğer üç kişilik takımlara, kalanları da dört kişilik takımlara, her bir takıma bir öğrenci eklenecek şekilde yerleştirilmiştir. Son durumda bu okuldaki beş kişilik takım sayısı dört kişilik takım sayısının iki katının yirmi iki fazlası olduğuna göre son durumda üç kişilik takım sayısı kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlarım, ha, burada çokça meseleler var. üç kişilik takımların bir bölü üçünü alacağız. Şimdi arkadaşlar bir bölü beşini alacağız. Dolayısıyla payda da bir beş var. Sonra üçe bölünecek. O yüzden burada oran orantıyı çok güzel kurmamız lazım. üç kişilik takım sayısı, dört kişilik takım sayısı, beş kişilik takım sayısı. Öncelikli olarak e, bunları güzelce yazalım. Şimdi bakın bunlar takım sayısı, unutmayın. Ne? Takım sayısı. Takım sayısını başka bir şeyle karıştırmayın. Şu anda takım sayısındayım. Takım sayısı. Şimdi burada bir ortak açı belirleyin. Mesela otuz. otuz dereceye x deyin arkadaşlar. yüz yirmi otuzun dört katı olduğu için dört x. doksan otuzun üç katı olduğu için üç x. yüz elli otuzun beş katı olduğu için beş x diyeceksiniz. Fakat üç kişilik takımların bir bölü beşinden bahsettiği için üç kişilik takımların sayısı beşe bölünebilmeli arkadaşlar. Dolayısıyla bu bulduklarınızın hepsini otomatikmen beş ile genişletin. Tamam, üçe bölünmesi e, öğrencilerin bir bölü üçü alınacağı için, hani üç kişilik takımların her birinde de üç öğrenci olacağı için ona gerek yok ama şu paydaki beşten dolayı kesirli sayılarla burada uğraşırsanız patlarsınız. beş ile genişletin. Burası yirmi x. beş ile genişletin on beş x. beş ile genişletin arkadaşlar yirmi beş x yapıyor. üç kişilik takım sayısı ne yaptı? yirmi x. dört kişilik takım sayısı ne yaptı? on beş x. beş kişilik takım sayısı ne yaptı? yirmi beş x yapmış oldu. Tamam. Şimdi okurken çok dikkat edin. Sonra üç kişilik takımların bir bölü beşi. Bakın takımların bir bölü beşi. Neyin bir bölü beşi? Takımların bir bölü beşi. Heh. üç kişilik takım sayısı ne? yirmi x. yirmi x'in bana bir bölü beşini alın arkadaşlar. yirmiyi beşe bölün ne yaptı? dört x takımdan bahsediyor. Şimdi ben dört x tane takımdan Ne yapacağım? Bu dört x takım bozacağım arkadaşlar. Dolayısıyla üç kişilik takım sayısı hemen direkt neye düştü? on altı x'e düştü. Bu şu anda takım sayısı. Bak takım sayılarını özellikle şu anda şöyle hep maviyle götürelim. Tamam mı? Şimdi bu dört x e, bir bölü beşindeki öğrencilerden bahsediyor ya. yirmi x'in bir bölü beşi dört x. Burada kaç tane öğrenci var? üç kişilik takım diyoruz. Her takımda kaç öğrenci var? üç. O zaman hemen şu dört x tane takımdaki öğrenci sayısını bulun. dört x ile üçü çarparsanız kaç yapıyor arkadaşlar? on iki x öğrenci yapıyor. Şimdi ben bu on iki x öğrenciyi alacağım. Bakın on iki x öğrenci yapıyor. Hemen şuraya yazıyorum. Benim elimde on iki x öğrenci var. Ben bu on iki x öğrenciyi yerleştireceğim. Nasıl yerleştireceğim? bir bölü üçü diğer üç kişilik takımlara. Şimdi on iki x'in bir bölü üçünü alın arkadaşlar. Şurada alacağım. on iki x'in bir bölü üçü ne yapar? dört x yapar. Bu dört x kişiyi diğer dört kişilik takımlara, yok diğer üç kişilik takımlara diyor. Şimdi ben bunları üç kişilik takımlara ekleyeceğim. Şu dört x kişiyi üç kişilik takımlara ekleyeceğim. Nasıl ekleyeceğim arkadaşlar? Her takıma bir öğrenci ekleyeceğim. Şimdi ben mesela üç kişilik bir takıma bir öğrenci ekledim. O artık ne oldu? üç kişilik takım değil, dört kişilik takım oldu. Dolayısıyla arkadaşlar ne oldu? üç kişilik takım sayısı bir azaldı. dört kişilik takım sayısı ne oldu? bir arttı. Bakın bir daha söylüyorum. Ben üç kişilik takıma bir öğrenci eklersem ne olur? üç kişilik takımdaki e, öğrenci sayısı üçten dörde çıkar. Dolayısıyla artık o üç kişilik takım olmaz. O dört kişilik takım olur. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu dört x öğrenciyi birer birer koyduğum zaman dört x'i hemen bire bölün. Ben dört x tane üç, üç kişilik takımı bozarım. Ve onlar buraya gider. Yani dolayısıyla burası tekrarından dört x azalır. on iki x olur. Ve bu dört x buraya artı olarak geçer. Neden? üç kişilik takımlar e, dört x tane üç kişilik takım e, artık e, dört kişilik takım olmuştur. Dolayısıyla on beş x'e hemen ben buradan ne yaparım? E, dört x'i eklerim ve burası da ne olur? on dokuz x olmuş olur. Şu anda e, durum bu. Son durum bu. Burayı çok dikkatli anlamanız lazım arkadaşlar. Burada herkes zorlanıyor. E, bakın üç kişilik takıma bir öğrenci yerleştirirseniz o artık ne olur? dört kişilik takım olur. Dolayısıyla burada dört x takım azalır. Burada dört x takım artar. Devam ediyorum. Diyor ki bir bölü üçü diğer üç kişilik takımlara, kalanları da dört kişilik takımlara. Şimdi on iki x öğrenci mi vardı? Bakın on iki x öğrenci vardı. dört x'ini kullandım. on iki x'ten dört x giderse ne kaldı geriye? sekiz x kaldı. Bu sekiz x öğrenciyle ne yapacağım? E, kalanları diyor. Kalanları dediği bu sekiz x dört kişilik takımlara ekleyeceğim. Nasıl? Her takıma bir öğrenci. O zaman yine sekiz x arkadaşlar bire böleceğim. E, kaç yapar? sekiz x yapar. Dolayısıyla e, sekiz x tane dört kişilik takım bozacağım. Çünkü niye? dört kişilik takımlara bir öğrenci eklersem artık onlar dört kişilik takım olmaz. Onlar bir beş kişilik takım olur. Dolayısıyla e, sekiz x tane takımı bozarım. O yüzden buradan sekiz x çıkacak arkadaşlar. on bir x olacak. Yani son durumda şu anda on bir x var. Fakat bu sekiz x nereye geçecek? E, buraya e, geçecek. Yani buradaki takım sayısını artırmış olacak. Dolayısıyla sekiz x'i buraya hemen ekleyeceğim. Ve bu ne olacak arkadaşlar? otuz üç x tane takım olacak. O zaman son durumda beş kişilik takım sayısı bu.
Şimdi geçiyorum şu bilgiye. Son durumda beş kişilik takım sayısı yani otuz üç x. dört kişilik takım sayısının iki katı. Ee, on bir x'in iki katı diyor arkadaşlar. İki katının yirmi iki fazlasıdır diyor. Artı yirmi iki. Arkadaşlar burası yirmi iki x yapıyor. Atıyorum bu tarafa. on bir x yapar. O da eşittir yirmi iki. X buradan ne gelir? iki gelecektir. Bana diyor ki son durumda üç kişilik takım sayısı kaçtır? on iki x demiştim arkadaşlar. ikiyi de yerine yazalım. on iki çarpı ikiden ne gelir? yirmi dört gelecektir. O zaman cevabımız Edirne olmalı. Arkadaşlar bu soru birazcık da sizin zihin dünyanızda hayal, e, hayal kurarken dikkat etmeniz gereken bir soru. Takım sayısıyla takımdaki kişi sayısını ayırt etmeniz gerekiyor. ÖSYM bu şekilde yakın kelimeleri çok çok kullanıyor. Bakın geçen belge sayısıyla klasör sayısını sordu. Belgeler klasörlerin içine koyuluyordu. Belge ve klasör insan beyninde inanılmaz karışıyor. Ve soru da e, atıyorum elli belge elli klasör demiş. Sen oradaki soruyu okuduğun için bir daha okurken dikkat edemeyebiliyorsun. Bunlar son yılların eleyici sorularının mantığı. O yüzden arkadaşlar on altı çarpı on ikideki bu denememdeki bütün soruları çözmüş olsanız bile çözümlerine muhakkak benden bakın. Çünkü bu şekilde size psikolojik taktikler de veriyorum. Bakın burada takım sayısı başka bir şey. Takımdaki öğrenci sayısı başka bir şey. Ve bu eklemelerin sonunda takımlar bozulur. Yani bakın burada mesela şöyle bir örnek vereceğim. E, bu sorunun dışında bu soru bitti artık arkadaşlar. üç kişilik takım sayısı mesela yedi olsun. beş kişi, dört kişilik takım sayısı da on olsun mesela. Ben şimdi dışarıdan bir öğrenci buldum mesela. Aldım onu buraya koydum. Ee, mesela buraya koyduğum zaman o üç kişilik takımdaki bir takımı seçtim işte. Hani yedi takım var. yedi takımdan birini seçtim. Oraya bir öğrenci ekledim. O takımlardan birine. O ne oldu? Artık o takımda üç kişi yok. Kaç kişi var? dört kişi var. Dolayısıyla buradaki takım sayısı altıya düşer. Burası bir artar on bir olur. İşte bu azalış ve artış çok önemli. Peki neden burada bire böldüm? Çünkü arkadaşlar benim başka denemelerimde bazı takımlara bir öğrenci eklettim. Bazı takımlara iki öğrenci eklettim. Burası da çok önemli bir detay. Bu daha da soruyu zorlaştırıyor. Özellikle hani ÖSYM algoritmasını yakalamak istiyorum. Hani hep ÖSYM sorduğu şeyi bir daha sormuyor ama değiştirerek veya onun üzerinden çok farklı bir yere giderek yine aynı soruyu sorabiliyor. Dolayısıyla ben de bunları kombine yaparak ilerlemek istiyorum. Bence bu da güzel bir kombine olmuş oldu.